Şimdi hocamıza bir plaket verilecek ama öncesinde Altındağ Belediye Başkanımız Veysel Tiryaki'yi ben kürsüye alıyorum. Birkaç kelam edeceklerdir ve plaketimizi takdim edeceğiz. Buyurun başkanım.
Herkese saygılar, selamlar. Böyle bir soğuk Ankara hafta sonunda. üç dört yıldır bu tür sohbetler, programlar devam ediyor Altındağ'da biliyorsunuz. üç yıl içerisinde on beş tane kültür merkezi yapıldı. Altındağ'ın değişik mahallelerinde buraya binlerce insan devam ediyor. Özellikle hanımlar ve çocuklar. Burası bir kent, büyük bir metropol, kalabalıklar. Burada yaşayan insanlar kentli olsun istiyoruz. O nedenle şiir sohbetleri, edebiyat sohbetleri, tarih sohbetleri yapılıyor. Çok fazla herkese duyurmuyoruz. Bu salon, bu küçük salon bile hınca hınç doluyor. İnşallah bundan sonraki programları diğer salonlarımıza alırız arzu ediyorum. İlginize teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde buluşmak ümidiyle. Herkese teşekkürler, saygılar, selamlar.
Evet, edebiyat sohbetleri burada bitti ama yirmi dört Ocak'ta devam ediyor. Konuğumuz Tayfun Taliboğlu olacak. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler.